Merhaba arkadaşlar, ben bugün size odamı gösteriyorum.
Hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız, nasılsınız?
İyi misiniz? Arkadaşlar tabii ki de ben odamı değiştirdim. Teyzem hani benim başka oyuncaklarımı getirdi. İşte odam değişti. O yüzden size bir daha göstermek istedik bu hali nasıl.
Oyuncakların nerede kalmıştı? Başka ülkede mi?
Evet, başka
Anneannenin evinde kalmıştı.
bazıları da teyzemde kalmıştı, değil mi anneciğim?
He he. Tamam.
Hadi baş.
Şimdi başlıyoruz. Nereden başlıyorsun göstermeye?
Arkadaşlar ilk önce çantalarımdan başlamak istiyorum. Çantalarım süslü püslü popitte falan var.
Tamam, göster bakalım arkadaşlara.
İlk önce bir arkadaşlar ben hep birlikte arkadaşımla Aysima, Barış, Deniz, ben gitmiştik. Annelerinden babalarından izin almıştık, gitmiştik kırtasiye düdük almıştık. Benim düdüğüm pis, hala bozulmadı, o yüzden hala <laughs> düştü ve neyse alayım yerden.
Kim aldı size düdükleri?
Tabii ki de annem aldı.
Evet, ben size hediye aldım çünkü
Çünkü canım istedi.
uslu bir çocuklardınız.
Bir de sırt çantam. Sırt çantam.
Tamam, göster bakalım.
Sanırım içinde bir şey var. Biraz araş.
Üstünü. Unicornlu model. Ha.
Bu kalmış.
Yumuşak şey.
Ah, evet.
Diken çıktı içinden. Tamam. Tamam, gördük.
Şimdi arkadaşlar öbürlerini de anne buradan göster. Şöyle. Bir dakika anne, bunu nereye koyayım?
Yere koy. Minimoslu çanta var. Bir tane de popitli çanta var.
Popit. Arkadaşlar ben unicorn'a bayılırım.
Bir tane de rengarenk. Tamam.
Anne sonra arkadaşlar şimdi de dikiş makinem. Arkadaşlar ilk önce sonra orada süslü püslü bir şey var. Maske oyuncaklarım var. İşte onu göstereceğim sonrasında.
Oo, çalışıyor dikiş makinen. Işığı da yanıyor. Bakalım. Burada da bir çekmece var. Onu açınca bir şeyler koyabilirsiniz.
Açayım mı?
Evet. İp var burada arkadaşlar.
Kapatalım. Arkadaşlar şöyle.
Birkaç önce videolarımızda var Andria. Dikiş makinesini size gösterdi videosunu.
Şimdi arkadaşlar bu kutuda bir şeyler var. Küçük küçük. Şimdi ben onu düzenlemek istedim. Onlar çok çok ayırmış, çok düşmüşlerdi bir yerlere.
Biraz şey geriye
İşte buraya koydum.
ne var içinde? Ne koymuşsun kutuya?
Bunun içine böyle şöyle.
Ha, küçük eşyalar koymuşsun.
Toplu olsun.
Aferin sana, iyi bir fikir gerçekten de. Dağınıktan çıkmış odan. Tavşan var, küçük küçük bir şeyler koymuş.
Burada arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Burada benim bir arkadaşım
Sürpriz yumurtadan her şey çıkmış ya arkadaşlar. Koymuş Andria buraya.
bir de arkadaşlar bir şey, bakın benim arkadaşım bunu bana verdi.
Anneciğim bunu topla. Ne var o?
Barbie telefonu.
Tamam. Orada daha ne var?
Şimdi sonra
Çiçek suluğu var.
bunları
Otu masası var.
sonra toplarız.
Deniz silahı var.
İki tane arkadaşlar. Bu az yapıyor. Bu da çok yapıyor.
Hı hı.
İçinde biraz su var. Anne gösterebilirsin. Nasıl?
Evet.
Bu böyle çalışıyor. Bak böyle.
Bastırınca. Aa, su var içinde. Yapma yapma anneciğim lütfen.
Bunun içinde de böyle bunu öne yapıyorsun. Sonra bunları bastıracağız.
Orada ne var? Bu da deniz için, havuz için.
Bu açayım.
Videosu var kanalda içinde. Evet bakın. İçinde oyuncaklar var havuz için. Deniz kızının arabası, masası. Eğer videosunu izlemek istiyorsanız kanalda var arkadaşlar.
Kapatayım.
Tamam, orada bir telefon var.
Şimdi
Dil model ağız gibi.
bunu arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu aslında gerçek telefon simi bittiği için, ipi bittiği için çalışmıyor artık. Çalışmıyor. Bu aslında gerçek, biliyor musunuz?
Gerçek evet.
Evet, bu aslında
Ağız model dişi var. Dil bakın.
gerçekti işte, bir şey oldu. Burada içinde.
Çalmak için, müzik çalmak için bells var.
Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar bu içinde, bunun içinde
O kutuda ne var?
o kutuda sünger.
Tamam, sünger sadece. Ben de sandım bir şey koymuşsun. Burada da Andria'nın küçük bir oyuncakları var. Urdek var, balık var. Bu balıkları suya sokunca ağızlarından su fışkırtıyor.
Evet. Arkadaşlar bunu Paris'le beraber göstermiştik.
Uçak var.
Bir yere, suyun içine girmiştik, göstermiştik Paris'le.
Evet. Andria'nın ocağı var burada.
Bunu annem aldı.
Yemek pişiriyor bize. Evet. Tamam. Oy, küçük şey de orada oturmuş.
Evet.
Bebek. Evet, bunu da videoda gösterdik size arkadaşlar bu bebeşi. Çok tatlı bir bebeş, yumuşak her şeyi.
Bu arada anne.
Evet, Andria'nın.
Bu arada içinde şeyler koydum.
Evet.
Mikseri.
Şimdi arkadaşlar meyve suyu şeyini de göstereyim.
Bunları da video çektik. Kanalda var. Andria'nın çamaşır makinesi. Bunların da videosu var.
Ocağı
Andria'nın başka bir ocağı.
ve meyve suyu şeyimiz.
Evet. Blender makinesi.
Alanlara bak.
Onun da videosu var. Burada duruyor.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi bakın.
Bunlar takım. Daha ne var Andria odanda?
Bak.
Arkadaşlara göster.
Anne şimdi sana bir şey göstermek istiyorum.
Bir sepet var.
Bak.
Maskar neden koymuşsun Andria?
<laughs> Oyun olsun işte.
Heh.
Bu arkadaşlar bu benim bebeklik maskem ama hala takabiliyorum.
Ya Rabbim, Andria benim sepetim orada ne yapıyor?
<laughs>
Mutfak sepeti burada ne yapıyor Andria?
Ay kaydım.
Gülüyor. Ver bana bakalım ya.
Hayır benim o.
Aa, içinde ne koymuşsun? Arkadaşlar bakın, benim meyve sepetimi almış. Burada biberon koymuş. Bütün kendi şey yeşilliklerini koymuş ya. Kızartma patatesi de koymuş burada.
<laughs>
Allah Allah. Kutuda ne var Andria? Çok güzel bir kutu.
Evet. Burada Barbie takılmış.
Oo, kutuda da dolu dolu oyuncaklar var. Sepete koyayım da. Bakalım. Göster göster, tek tek çıkart göster bakalım içinde ne var. Arkadaşlar da merak ediyor. Deniz kızı Barbie'si.
Arkadaşlar.
Kedi maskası.
Bezme.
Bebeğin bezi burada ne yapıyor?
<laughs>
Ay! Her şeyi karıştırmış. Barbie var. Bir tane daha Barbie. Oo, bebeşlere bak, bir bir çıkıyor. Andria tasarımcı ona şey dikmiş.
Gel gel.
Ken her zamanki gibi çıplak. Ayıp ya adam. Bir pantolon giyin ya. Allah Allah. Şişko bebek.
Arkadaşlar bu arabayı da teyzem getirdi.
Evet, Andria'nın arabası.
Tuvalet mi?
Tuvalet mi? Bebeğin tuvaleti de oradaymış ya.
Bir mısır.
Tamam, başka? Mısır da koydum sepete.
Bunu diş peri getirdi bunu.
Küçük küçük bebeşler. Evet arkadaşlar, bir önceki videolarımızda var.
Arkadaşlar.
Andria'nın süt dişini iple çıkarttık videosu var kanalda. Bunu Peri Andria'ya hediye getirdi.
İki kere. Anneciğim tavuk.
Aa,
<laughs>
Baget tavuğu burada ne yapıyor?
Anne bunu da göster arkadaşlar.
Bunlar sürpriz yumurtadan çıktı.
Havuç. Havuç bulmuş. Aa, bunu da koymalıyım o kutunun içinde bu.
Tamam, çıkart bakalım daha ne var.
Aa, bunu da koymam gerek.
Evet, bunlar hepsi sürpriz yumurtadan çıkmış.
Bebek lüley ve.
Burada bebeğin ördeği burada. Tamam.
Benim köpeğim.
Bunlar ne? Oo, çok güzel.
Arkadaşlar köpüşümün mamaları.
Aa. Motor var. Evet. Daha ne var?
Arkadaşlar.
Küçük küçük hepsisi şey. Değişik değişik saçlar var arkadaşlar. Bakın videomuzda var, gösterdik bu oyuncağı.
Anne. Anne.
Kanalda var.
Anne bunun içinde bir şey var.
İsterseniz izleyebilirsiniz.
Bunun içinde bir şey var.
Kafasında ne var? Köpek yerine başka bir şey var. Yani kedi girmiş oraya.
<laughs>
Tamam. Bunun ışığı yanıyor. Bakın arkadaşlar. Bunun da videosu var.
Aa, buldum hepsi. Buldum bunu.
Tabaklar var.
Buldum.
Bir küçük daha bebeş var. Kaskı neden böyle olmuş? Çıkmış ya.
<laughs> Bir de kerkül yapmış.
Kaskını tak. Evet.
Bu çalışıyor bu.
T-Rex var.
Bekle bekle bekle. Anne onun şeyi var.
Evet, bunun şeyi çıkmış.
Dur dur bak böyle.
Fil var. Filin kulağı bir tane nerede?
Bekle. Bekle anne.
Yazık.
Bak göstereyim.
Pervanesi çalışıyor. Evet. Tamam.
Bu şampuan mı?
Şampuan. Bebeğin şampuanı burada.
Dondurma mı?
Andria'nın bebekliği. Çingara. Evet, top çingarası.
Arkadaşlar dondurma.
Dondurmalar. Unicorn.
Ne? Sandviç mi?
Sandviç de orada.
<laughs> Aa anne kıyafet.
Evet. O bebeşin kıyafetleri kanalda var videosu.
Bak bebişi buldum, bebişi buldum, bebişi.
Arkadaşlar eğer isterse evet. Bu da bebeşi saçları şey değişiyor. Şimdi keltoş elbisesi değişiyor.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Tamam, bunları hepsini koy yerine.
Bakın, bakın.
Unicorn var. Bir parça pizza var. Evet.
Anne bak.
Sepet var. Ha. Surf var. Tamam.
Kıyafet.
Bunları toplayalım.
Şimdi başka bir şeyi size göstereceğim.
Arkadaşlara gösterelim bakalım Andria'nın odasından daha neler var.
Çünkü daha çok
Andria ne var? O kadar oyuncak almışsın kendine.
oyuncağım var.
Yeter artık.
Daha alacağım, daha alacağım.
Daha ne?
Kendi para
Odada bir sürü oyuncak var. Tamam, bunun kapısını koyalım.
toplam. Anne onun için bunları koyalım mı? Bu sepet artık benim oldu.
Tamam, koy. Tamam.
Orada ne var?
Robot.
Robot var.
Çalıştırayım mı?
Çalıştır bakalım. Arkadaşlar da görmek ister. Çalışmıyor mu? Pili bitti mi? Hayır, çalışıyor. Bakın arkadaşlar. Maskası da çıkıyor. Tamam. Uuu, oldurdu bizi. Yeter yeter. Robot efendi yeter. Tamam.
Oh, kafam şişti. Arkadaşlar.
Bu kutunun içinde ne var?
Lego var.
Ha, Legolar var. Tamam. Yapışkan top. Orada ne var?
Arkadaş. Ta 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 ta.
Bunları da bize göster. Ha, düktür ve kuaför seti.
Arkadaşlar.
Kurutma makinesi var. Tarak var.
Bu karışmış.
Sprey var.
Bu bunun.
Ayna var. Diş burada ne yapıyor? Tamam.
Orada.
Krem var.
Tamam.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar
Doktor setinde ne var? Bunların hepsi videoları arkadaşlar kanalda var.
diş.
Video çektik. Andrea ile oynadık.
Diş fırçalar.
Evet, diş fırçası, muayene eşyaları karışmış.
Bu tarak bunun içinde ne yapıyor?
Gözlük var. Bu ne? Askı.
Askı.
Burada ne yapıyor?
<laughs>
İğne var. Diş var. Evet. Düktür setleri.
Hadi koyalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar en sevdiğim market. Marketi çok seviyorum. Arkadaş anne otur masasını göstermedi.
Market oyunu var. Videosu var kanalda. Gösterdim arkadaşlara. Sen farkında değildin. Andrea'nın paraları var çekmecede.
Ben çıkartayım.
Oo. Arkadaşlar bu paralar biliyor musun ne?
Tabii.
Bu paraları videolarımızda var.
Kidzania.
Evet, kanalda Kidzania'ya gittik. Andria bir sürü şey topladı kendisine para. Videoları var kanalda. Eğer isterseniz abone olun. Videoları izleyin. Tamam. Top var. Andrea'nın bir havalı topu var. Çok güzel bir top. Marka.
Anne daha başka şeyler de göstermedim.
Çekmecede ne var?
Burada şey var.
Arkadaşlar bakın Andrea'nın çekmecesinde defterler var. Destan defterleri, kitapları var.
Göstereyim mi? Burada şey var.
Kalemler var. Kalem var. Burada da kalem var. Bakın. Tamam, koy koy koy. Bir şey de var.
Şimdi
Bir set de var Andrea'da. Bunun içinde.
açayım mı?
Aç bakalım.
Belki
Arkadaşlar da belki görmek ister.
merak etmişlerdir.
Evet. Bakın içinde videolarımızda var.
Şöyle.
Evet, Andria bunlarla boyama yaptı arkadaşlarıyla beraber.
Evet arkadaşlarımla hala boyamayı kendi kendime de yapıyorum. Bunlar da işte.
Boyama defterleri var, destan kitapları var. Tamam.
Tamam.
Topla anneciğim lütfen. Çok teşekkür ederim.
Anne sana bir şey göster. Daha var bir şeyler göstermek için. Daha hala bir şey var.
Tamam. Senin odanı arkadaşlara göstereceğim.
O
Tamam. Bu çekmecede ne var?
bu şey.
Andria'nın puzzle'leri var.
Burada da puzzle var.
İngilizce öğrenmek için.
Arkadaşlar ben yeni puzzle aldım kendime.
Evet, puzzle var. Bakın, kalem var yazmaya, ATM
Anne yapayım mı? Yapayım mı puzzle'ı?
eşyaları. Burada da puzzle, Minnie Mouse, Mickey Mouse puzzle'ı. Bu da İngilizce harfleri, kelimeleri parça parça Andria öğrendi babasıyla beraber.
Anne burada da şeyler var. Arkadaşlar şimdi çok eğlenceli bir kısma geldik.
Bakın arkadaşlar, koskocaman bir ayıcık var yukarıda.
Anne.
Rüzgar çiçeği var. Evet.
Anne.
Bir arkadaşlar bir şey de var.
Güzel. Evet.
Andria'nın şeyini gördünüz mü?
Pateni.
Yatağını gördünüz mü? Ev gibi penceresi var. Andria eve giriyor yatmak için.
Anne. Anne bir şey söyleyeceğim.
Bakın dolabı da böyle.
Anne. Anne bir şey söyleyeceğim.
Tamam, söyle.
Bakın eğlenceli kız.
Evet.
Şimdi burada
Bebek arabası var, şişme top var, havuz için simit var, kolluklar var. Tamam. Koy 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 yerine.
Ama artık buna ihtiyacım yok çünkü kolluksuz. Arkadaşlar şimdi en eğlenceli kısma geldik.
Andria'nın patenleri burada var. Tamam.
Anne şimdi sen bebek.
Göster bakalım bebeşleri.
Bu eşyalı bebek.
O şey sesli.
Evet.
Göster arkadaşlar da görsün. Benim torunum. Tatlım, ne diyorsun arkadaşlara?
Şimdi en tatlı, en sevdiğim oyuncu.
Evet. Tavuşan. Evet, şirin yüzü var. Ay canım benim ya. <laughs> Niluya var arkadaşlar.
Evet.
Videosu da var kanalda. Evet, Niluya ve Tospik.
Pasta.
Tamam.
Şimdi anne bakın sen bu.
Armut'u da göster. Bir bir tek tek göster arkadaşlara. Bakın şirin yüzü var armut.
Evet, evet, evet.
Tamam, peluşlu.
Arkadaşlar şimdi ben bu yukarıda annemden gizli bakın ne yaptım.
Ne yapmışsın? Aa, telefon koymuşsun mu orada?
Evet, bir de oyuncaklarımı
Neden benden gizli kendi onu odan? Sen bilirsin, kıyafetleri de koymuşsun o.
kıyafet <laughs>
Bebek kıyafetlerini. Tamam.
Bekle anne burayı yapıştırayım. Çıktı.
Tamam.
Bunu
Burada ne var? Bebekleri de göster.
tamam koyayım. Anneciğim.
O bebek ki ağlıyor ya. Gözünden yaş geliyor. Videolarımızda var kanalda.
Anneciğim.
Göster yüzünü arkadaşlar görsün.
Ben bunu.
Bakın ayıcıklar var arkadaşlar.
İşte bu.
Evet bu Penguen kardeş var.
Kuzucuk var.
Kuzucuk var, çanta.
Evet.
Çanta model. Aslan var. Unicorn var. Tombiş.
Ve buradaki sıra.
Orada.
Pangulan.
At var. Unicorn at. Böyle evet, çok da rengi güzel. Penguen kardeşi gösterdim. Minimos var. Orada ne var?
Aslan.
Fare var. Yine de ayıcık var. Evet, bu çok şirin. Andria bunu her zaman her yere götürüyor. Arkadaşlar, çocuklar geliyor Andria'dan soruyor. Nereden aldın bunu? Çok tatlı, çok şirin. Onlar da almak istiyorlar.
Bir kere de biz hayvanat bahçesine gittik. Bir çocuktan sordun ya. Bir kere benim evimde gördü, benimle kavga etti. Bunu çekiştirdi, annesi ona kızdı.
Fareyi de göster.
Çok ama
Fare, evet. Orada kurbağayı da göster. Kurbağa.
ben bunu hiç sevmiyorum.
Ya neden? Çok şirin yüzü var. Bak dili de çıkartılmış. Yapıyor. Eşeği de göster. İşte eşek gülümse yapıyor arkadaşlar. Bilmiyorum pili var ya yok.
Var.
Göster arkadaşlara. Videosu var. Dövme dövme ya. Dövmekten de şey yapıyor yazık ya, güler.
<laughs>
Belki pili bitmiş. Kanalda videoları var arkadaşlar. Böyle yapma ya anneciğim lütfen ya, bozulur.
Anne bir de bakın bunu ben yaptım.
Evet, 23 Nisan'da Andria el yapımı yaptı.
Ve diline bak dili yap.
Evet, çorapla videosu var kanalda.
Ben yaptım.
Tamam Andria gel. Gel bakalım arkadaşlarla bir bay bay yap. Arkadaşlara gösterdin odanı. Ay bir şey kaldı. Arkadaşlar bakın Andria'nın bebekliği. Atölyeye götürdüm Andria'yı fotoğraf için. Bakın arkadaşlar Andria'yı. Bu da Andria 1 yaşındaydı burada. Ben, babası ve Andria fotoğraf çektik hatıra için.
Anne bir de bir şey de unuttuk.
Evet, burada da babasının kucağında Andria. Çok şirin yüzü vardı.
Anne. Anne bir şey unuttuk.
Gösterdim onu.
Bak. Hayır o değil. Başka bir şey.
Onu da gösterdim.
Hayır başka bir şey.
Tamam, arkadaşlarla bir bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar.
Güzel arkadaşlarımız, bu videodan da bu kadar olsun. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel videolar çekiyoruz. Güzel bir yerlere gidiyoruz. Sizinle de paylaşmak istiyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.